Kurban kesmek isteyenler için bugün son gün. Peki kurban pazarlarında hareketlilik sürüyor mu? Fiyatlar düştü mü? Habertürk muhabiri Ahmet Yamaç kurban pazarından karşımızda. Dinliyoruz Ahmet.
Kurban Bayramı'nın üçüncü günü yaşanıyor. Kurban pazarlarında büyük bir sessizlik hakim. Hayvanların büyük çoğunluğu satıldı. Büyük başların tamamı satıldı. Küçük başların da büyük çoğunluğu satıldı. Şu anda neredeyse hayvan yok ancak bazı çadırlarda hala hayvanlar var. Küçük başlıklar özel, küçük baş hayvanlar özellikle göstermek istiyorum. Bu gibi çadırlarda küçük baş hayvanlar bulunuyor ve onlar satılmayı, kurbanlık edilmeyi bekliyorlar. Peki fiyatlar ne durumda? Hem onları konuşacağız hem de üretici bu sene kurbandan kar etti mi, zarar etti mi, beklentilerini karşıladı mı onu konuşacağız. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Efendim nereden getirdiniz bu hayvanları?
Van'dan getirdik.
Kaç tane getirdiniz?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş getirdiniz.
Evet.
Kaç tane kaldı?
Şu anda yüz on yüz yirmi tane kalıyor elimizde.
yüz yirmi tane bayağı satamamışsınız siz, kaldı.
Kalıyor, başka yerde var, evet.
Neden elinizde kaldı sizin?
E, elimizde kaldı işte, basın hep dedi kurban bitti, kurban kalmadı, halk evinden çıkmadı dışarıya. Bir de yağmur şansımıza, Cenab-ı Allah'ın tabi işidir, karışamayız. Öyle kaldı işte şimdi.
Peki fiyatlar ne durumda? Bayramdan önce kaça satıyordunuz?
Fiyatlar dört yüz.
Şimdi kaç para?
Biz fazla yüksek fiyat demedik vatandaşa. Biz az kar istedik Allah'tan. Malımız elimizde kaldı. Yani yüksek fiyatı altı yüz yedi yüz lira çıkmadık. dört yüz elli, beş yüz, beş yüz yirmi, beş yüz otuz bu şekil verdik yani.
Peki şu anda ne kadar? Şu anda gelse vatandaş bizim yayınımızı izleyip de kaça satacak?
Vatandaş şu anda gelse üç yüz elli de var, dört yüze var, dört yüz elli, beş yüze kadar. beş yüzün üstüne çıkmaz.
beş yüzün üstü yok.
Yoktur.
Peki bu sene kurbandan kar edebildiniz mi siz?
Edemedik. Masraf ağır. Niye ağır diyeceksin? Bir çadır yerini bize beş liraya verdiler. altı liraya verdiler. Eskiden iki milyara tır getiriyorduk, üç milyara getirdik. Tırların kirası. E çoban parasıdır, bunun yemidir, bunun samanıdır. Büyük masraf yani.
Büyük masraf. Peki şimdi bunlar elinizde kaldı. Bugün de zor satılır gibi görünüyor yüz tane küçük baş hayvan.
Artık devlet bize sahip çıksın yani dayı.
Şimdi tam onu soracağım. Et balık kurumu alacak bunları.
Evet.
Nasıl bakıyorsunuz? Fiyatının ne kadar olması lazım?
Fiyatını ne yapsın? Devlet ne iş, şey gösterirse raiç, o raişle biz veririz yani artık devlete.
Kabul ediyorsunuz yani et balık.
Kabul ediyoruz şimdi geri götürmenin de bir eziyeti vardır. Bir de bir büyük yüksek bir kira vereceğiz. Mesela adam Van'a yük getiriyor, ucuz geliyor. Burada Van'a gitmez o fiyata.
Gitmez diyor.
Anladın mı? Tabii gitmez.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim sizle de konuşalım. Kolay gelsin.
Buyurun, teşekkür ederim.
Siz kurbancı olarak bu sene kar edebildiniz mi?
Dibe vurdu. Hiçbir kuruş kar etmedim.
Peki fiyatlar ne durumda? Biraz önce beyefendi söyledi.
Fiyatlar şimdi o söyledi, esas mal sahibi benim. İyi dinle. Bu mal bana dört yüze maldı, ben burada dört yüz liraya satamıyorum.
Anladın?
dört yüz liraya satamıyorsunuz.
Satamıyorum. Şimdi sen demin kendin konuştun, dedin yok veya küçük baş kalmamış. Şimdi İstanbul'da yoksa yirmi bin küçük baş hayvan var. Sığır kalmadı. Ama küçük mala talep yoktu.
Niye talep yoktu küçük başa? Neden kaynaklandı bu?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Onu bilemiyorum ki. Ben evvelki sene getirdim, üç yüz tane sattım, aynı günde sattım ama bu sene satamadım. Şimdi buna ancak devlet bize bir çare bulsun. Gerçi Tarım Bakanı söyledi, anladın?
Evet, balık kurum alacak gibi.
Evet, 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 biz de onu istiyoruz. Ama ben bunu vatandaşa vereceğim ama üç yüz liraya, dört yüz liraya, devlete versem üç yüz liraya da ben memnun kalırım. Çünkü niye? Devlet benim babam. Günü gelse benim de ihtiyacım devlet karşılıyor.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar dileyelim.
Sağ olun.
Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde Başakşehir'deki kurban pazarında manzara böyleydi. Büyük başların tamamı tükendi. Küçük başlardan da arada kalanlar var. Bu pazar dahilinde beş yüz ile bin arası küçük baş hayvan hala alıcılarını bekliyorlar.
dört yüze.
Ahmet Yamaç, teşekkürler. Hacca giden ilk Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül